Merhabalar, tekrar hoş geldiniz. Ee, biz bu süpürgeyi bir haftadır kullanıyoruz. Ee, olumlu olumsuz yönlerini anlatacağız.
E, garanti süresi beş yıl diyordu kutusunda ama e, iki yıl yazıyor. Bir onu sormanızı tavsiye ederiz.
Biz çok dikkat etmedik, sadece beş yıl yazıyordu ama belki şey olabilir, hani beş yıl bu parçayı bulabilirsiniz gibi bir garanti, parça garantisi olabilir. Hani ücretiyle alabilirsiniz gibi bir şey olabilir.
Şimdi biz olumlu olumsuz diye ikiye ayırdım ben.
Aa,
Olumlu kısmı şarjı gerçekten iyi gidiyor. Yani bütün evi süpürebiliyorum. Turbo modu yirmi dakika sürüyor. E, hafif, çekimi iyi, ses seviyesinden çok memnun kaldım. Diğer süpürgem çok sesliydi benim çünkü. E, tüm parçaları garanti kapsamındaymış. Bir de çalışırken ön kısmında led lambaları var. Benim o da hoşuma gitti.
gösterelim.
Bir çalıştırırsan görünürse net bir şekilde. Bu şekilde. Bu hoşuma gitti. Ee, olumsuz yanı şuradaki bir boru aparatı var. Bunu sökmeyi ben beceremedim. Çok sert geldi bana.
Çok sert. Ben bile zor söküyorum.
Yani eşim söküp takıyor şu an. Ben gerçekten yapamadım.
Evet, o da yeni olduğu için olabilir. Belki ilerleyen günlerde yavaş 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 düşebilir.
Yani belki zamanla evet. Ee, alt başlığı çok hareketli. O biraz sorun yaratabilir belki sizin için.
Şurası. İlk kullanırken çok zor oluyor. Yani süpürürken bir anda dönüyor. Çalışırken özellikle.
Yani ben çok sorun yaşamadım. Ama sevmeyen olabilir mi derseniz olabilir bu durumu. Ee, ben bir iki gün kadar şeyini çözemedim. Işığı yanmadı ve şuradaki e, dönme başlığı aparatını çalıştıramadım. Dönmedi yani. Ee, o da benim hatammış sanırım. Filtresini söktükten sonra yeteri kadar takmazsanız, düzgün bir şekilde takmazsanız,
Yani şuradaki kilit işaretine getirmezseniz daha doğrusu.
evet, ışığı ve başlığı tam olarak çalışmıyor.
Evet. Biraz sonra söküp takarız zaten. Tam nasıl açılıyor, nasıl takılıyor gösteririz yine.
Evet, yani bilin ki aparatta ışık yoksa bilin ki bir aparat tam oturmamış demektir başlıkta.
Evet.
Yani dediğim gibi garantisi iki yılmış. Yani bir sorun isterseniz paketinde beş yıl yazıyordu. Yani onun haricinde ben olumlu olumsuz başka bir şey bulamadım. Yani şöyle bir şey tavsiye eder misiniz derseniz yarın annem alacak. Anneme tavsiye ettim. Yani fiyat performans olarak ben memnunum. Sizin de memnun olacağınızı düşünüyorum. Ama tabii tekrar ediyorum, garantiyi başlatmadan önce en azından bir gün kullanmanızı tavsiye ediyorum.
Belki e, ileride sorun yaşarsak belki birazcık bataryadan sorun yaşarız. Daha çabuk erken ölür. İşte e, yirmi dakika süpürüyordur. Şimdi ilerleyen günlerde belki on dakikaya falan düşebilir. Onun garantisini veremiyoruz. Hani biz de süpürdükçe göreceğiz, ileride göreceğiz.
Yani çok uzun vadede bilmiyoruz.
İstersen bir çalıştırayım. Biz bu halıyı e, video çektikten sonra bir kere süpürdük.
Aynen.
Misafirimiz geldi. Çok temiz değil.
Evet, bir gösterelim diye.
Şöyle haznesi boş. Sadece küçük. Kaç metrekare bu? üç dört metrekare falan. Belki yoktur bile. Çalıştırıyorum.
Bu yerde gördüğünüz siyahlar kedi tüyü bu arada.
Evet.
Yani yün halı kullanan hanımlar bilir.
Şurası.
Yün halı devamlı, yeniyse özellikle devamlı yün atmaya, tüy atmaya devam eder.
Evet.
Benim bu konuda çok ciddi bir problemim var. Ee, gerçekten topluyor yünleri.
Ee, bir sökelim takalım istersen.
Olur, aparatlarını sökerseniz.
Tamam. Şurası ilk geldiğinde daha sertti bu. Ee, o yüzden diyoruz zamanla yumuşayabilir diye. Eskiden bayağı uğraştırıyordu.
Evet, gördüğünüz gibi.
Yine uğraştırıyor ama o kadar şey değil. Şu şekilde şurada bir ee, ne derler, mandal var. Mandalı açtığımız zaman buradan dökülebiliyor. Yani daha kolay pratik için temizlemek. Poşet hazırladık. Poşete koyalım. Sizden önce bir döktük biz. Bu şekilde. <clears throat> Şu mekanizmayı sökmek için şurada bir tuş var. Birazcık böyle yeri saçma olmuş. Buna basıp buna basıp şu kafasını şu kilit pozisyonundan açık pozisyonuna getirmemiz gerekiyor. Bu şekilde biraz başı çıkıyor. Şurada filtresi var. Onun altında.
Filtresini yıkayabiliyorsunuz bu arada. Tamamen kuruduğunda tekrar kullanabiliyorsunuz.
Hı hı. Şey, filtresinin üstünü yıkayabiliyoruz. Şu çıt çıtlık kısmı. Burayı açıp bunu yıkayabiliyoruz. Alt tarafı yıkanmıyor. Şöyle bir,
Bence yıkanmakta, yıkanmasında herhangi bir sorun yok ya.
yani onlar öyle yazmışlar.
Herhangi bir aktif şeyi yok. Motor vesaire bir, bir elektronik bir parça yok burada. Yıkanabilir bence. Bence değil, yıkanır yani.
Ya adamlar öyle yazmış. Vardır belki bildikleri bir şey.
Ben süpürgenin her parçasını yıkayan bir insan olarak.
Geri toplarken de şurada şöyle koyayım şimdilik.
Şurada iki tane mandalı var. Tam o arasına denk getirip şöyle sağa doğru çevirip çıkmıyor zaten bir daha.
İşte bunu tam takmazsanız ışığı falan yanmıyor.
Evet.
Ben acaba bozuldu mu diye bir şüpheye düştüm.
Zaten şuradan belli ediyor kendisini. Biz de oradan anladık. Bunu taktınız yarım. Mesela şu an yine yarım taktım. Buna bir kere basıp aa, bırakıyor bu sefer. Biraz önce bırakmıyordu normalde.
Evet.
Veya şöyle biraz fazla çekince mi bırakmıyor? Evet, fazla çekince bırakmıyormuş. Ee, yarıyı geçirdikten sonra tam kapanmadıysa eğer şöyle üstünde bir boşluk oluyor. Tam oturmuyor.
Hmm.
Mesela tam basamıyorum. Ama tam oturttuğum zaman yukarı çıktı. İstediğim gibi basabiliyorum.
Evet. Bu da kedimizin kendisi.
Kaçtı yine.
Halılarımızı kirleten. <laughs>
Ee, bu şekilde. Hmm, yine bir sorun olursa yorumlarda yazarız. Dediğimiz gibi beş sene yazıyor garantisi. Tam okumadık. Belki onun altında ufak e, parça garantisi yazabilir.
Yok, ben net okudum. iki yıl garanti yazıyor.
Yok, onu demiyorum. beş yıl garanti yazıyor ya.
Hem.
Hı, ondan bahsediyorum. beş yıl garanti yazıyor ama belki şeydir. E, parça garantisi. Yani diyordur ki şu parçayı beş yıl boyunca e, benden temin edebilirsiniz gibi bir garanti olabilir.
Merhaba demek ister misin? Yani ben onu sormanızı tavsiye ediyorum.
Hı.
Çünkü belki acaba yarınki gelecek parti mi öyle?
Ama bizimkinde de yazıyor diye hatırlıyorum ben. O yüzden beş yıl garantili falan demiştim ben. Biraz önce okurken biz bozulduğunu düşündük. Hatta biz video çekerken bozuldu diye çekecektik. Şimdilik bir sıkıntısı yok. Yani sıkıntılarından birisi de eviniz çok evinizde çok tüy varsa, ben biraz önce temizledim. Şu aralarında var mı? Yok. Şu e, silindirin etrafına dolaşıyor. Onu bıçakla kesip, bunu zaten elle dönüyor.
Ya dönmesinde bir sakınca yaratmıyor ama hani temizlik olarak evde bir temizlemenizi tavsiye ederim.
Çevirerek alabilirsiniz. Hı hı. Evet. Onun haricinde var mı anlatabileceğim, anlatacağım bir şey?
Yani şöyle, çok böyle profesyonel bir makineden sonra bunu alırsanız evet belki sevmeyebilirsiniz, bilmiyorum ama ben makinamdan çok şikayetçiydim. Yani çok zorlanıyordum.
Ya bir de biz ilk defa böyle bir ürün kullanıyoruz. Şarjlı e, dikey süpürge. Yani belki siz Dyson kullanıyorsunuzdur. Dyson'dan sonra buna geçmişsinizdir. Yani bu kadar iyi gelmez ama biz böyle bir şey kullanmadığımız için gayet güzel geldi. Bizim normal kabloluydu. Çekişi güzeldi ama mesela şu silindiri çok güzel tüy topluyor. Ama ben birazcık araştırdım. Dyson'da da yorumların altına hep şey yazmışlar. Yani keşke o kadar para vermeseydim. O da işimi görüyor. Hatta Dyson'ı artık kullanmıyorum. Ağır geliyor. Bu hafif, daha az yoruyor gibi bir şeyler yazmışlar. Ama tabii kullanmadığımız için bilemiyoruz.
Yani beklentiyle alakalı bir şey dediğim gibi.
Evet.
Hani benim eski süpürgem evet çok güzeldi. Çok güzel çekiyordu ama yani filtresini temizlemek eziyetti. Diş fırçasıyla temizleyebiliyordum ancak.
Ve tüyleri almıyordu yani. Ne kadar çekerse çeksin.
Ve kedi tüylerini gerçekten çekmiyordu. Halıya yapışıyordu, kalıyordu süpürge. O kadar kuvvetli bir çekişi vardı ama kedi tüylerini alamıyordu. Yani bu öyle bir durum da yok yani yapışmıyor halıya. Bence o olumlu bir şey değil, olumsuz bir şey aslında. Çok fazla çekiş olayı da çok sıkıntılı bence. Yani önemli olan ortalıkta kedi tüyünü toplayabiliyor, dökülenleri, saçılanları, hani ne bileyim çekirdek kabuklarını topluyor.
Evet.
Yani
Halı halı yüzeylerde daha başarılı.
evet, yerde biraz daha belki tartışmaya açık o konu.
Yani nasıl e, ben buraya koyduğum zaman biraz daha böyle kayıyor, yamuluyor gibi his var.
O başlığı dediğim gibi çok hareketli bir başlığı var.
Hı hı.
Başka söyleyebileceğim bir şey yok. Dediğim gibi yarın e, eğer denk getirebilirse anneme tavsiye ettim. Alayım mı dedi. İstiyordu böyle bir süpürge. Ben alabileceğini söyledim. Hani kendi anneme tavsiye ediyorsam size de ediyorum. Ama tabii böyle şeyler şans işi. E, tekrar tekrar söylüyorum. Lütfen garantisini başlatmadan önce e, deneyin. İyi alışverişler diliyorum.